Bir diğer sorun da biliyorsunuz ki şehir içi toplu ulaşıma yapılan zam, ekmeğe yapılan zam ve otopark konusunda yaşanan sıkıntılar. Bunları da sormak isteriz.
Evet.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bu konuyla ilgili bir basın metnimi de yayınlayacağım bugün. Önce ulaşımda, sonra ekmekte, geçtiğimiz yıl suda yapılan fahiş zamlar, en son otopark ücretine yapılan artış gerçekten insanda bazı soru işaretleri yaratmaya başladı. Ben diyorum acaba Büyükşehir Belediyesi bu haftayı zam haftası mı ilan etti? Bugün neye zam gelecek, yarın neye zam gelecek korkusu yaratmaya başladı inanın bizde. Ben Büyükşehir Belediyesi'ne şöyle bir öneride ve tavsiyede bulunuyorum. Evet, girdi artan kalemlerde belki bahaneler veya gerekçeler üretilebilir. Yalnız otoparkların nasıl bir girdi maliyeti artışı var ki insanımıza biz otoparkı daha maliyetli hale getirme gereği duyduk. Yani otoparklar biraz ironik bir tanım olacak, ironik bir sorgulama olacak ama bunu yapmak zorundayım. Otoparklar gaz mı yakıyor, elektrik mi yakıyor? Otoparklar benzinle mi çalışıyor? Neyle çalışıyor ki biz bu otoparklara zam yapma gereği duyduk? İnsanımız zaten şehir içinde aracını park edecek yer bulamaz hale geldi. Bu şehrin çarpık yapılaşması mı olarak adlandırılabilir, kontrolsüz bir nüfus artışı olarak bu adlandırılabilir. Her ne sebeple adlandırırsak adlandıralım. Belediyelerin ve yerel yönetimlerin insanımıza konforlu otopark imkanı, konforlu ulaşım imkanı tesis etmek zorunluluğu var. Biz bu imkanı tesis edememişken bir de üstüne üstlük ücretli otoparkın fiyatını arttırarak adeta yani zam furyasını biraz fırsata çevriliyor gibi ben bu işi görüyorum. Bu insanımız elektrik ücretleriyle boğuşurken adeta apartman aidatına dönüşmüş olan su maliyetleriyle uğraşırken ulaşımda sıkış tıkış pandemi koşulları olmasına rağmen yoğunlukla mücadele ederken bir de üstüne üstlük ekmek zammı, daha sonra otopark ücretlerine yapılan zamla biz daha da boğuyoruz diye düşünüyorum. Belediye elindeki hizmet araçlarında özellikle girdi maliyetlerini düşürebileceği kalemlerde halkımıza ucuz, en azından zam olmayan bir tarife uygulamalı diye düşünüyorum. Şöyle bir öneride bulunuyorum belediyemize. Örnek veriyorum, ekmeğe zam yapılıyor, girdi maliyetlerinin artışı söyleniyor.
Evet.
Peki şunu soruyorum ben de, ekmek fabrikası neden yarı kapasiteyle çalıştırılıyor? Ekmek fabrikası tam kapasiteyle çalıştırıldığında bu maliyetleri kurtarır duruma gelebilir ve daha uygun koşullarda ekmek sağlanabilir. İnsanımız şunu soruyor artık Kayseri'de. Biz gidiyoruz ekmek büfeleri önünde sıraya giriyoruz.
Ama ekmek zarar ediyor diyorsunuz. Ulaşımda sıkış tıkış otobüslerde ulaşım sağlıyoruz. Ulaşım zarar ediyor deniliyor. Su fiyatları, örnek veriyorum, su da aynı otopark ücretleri gibi. Bizim birçok ilçemizin suyu 1 TL elektrik maliyeti olmaksızın doğal kaynak suyundan evlere ulaşıyor. Fakat girdi maliyeti olmamasına rağmen biz ilçelere su ücretlerinde artışlar gerçekleştiriyoruz. Ben diyorum ki evet, hayatın doğal akışı içerisinde belli maliyetlerin artışı olabilir. Bu belli şartlarda yansıtılabilir ama içinde bulunduğumuz koşullar insanların artık zorunlu ihtiyaçlarını dahi görmekte zorlandığı bir dönem yaşatmakta. Ben belediyenin elindeki imkanlarla halkın zorunlu gündelik ihtiyaçlarını yerine getireceği hizmetlerde uygun ekonomik şartları yaratması gerektiğini düşünüyorum.
Evet efendim, bu değerlendirmeler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim Tuğba Hanım. Bize bu imkanı verdiğiniz için iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İYİ Partili Erhan ÖZHAN bizlerle birlikteydi efendim. Kayseri'de yaşanan birçok sorun. İşte bunların başında geçtiğimiz haftalarda başlayan, bu hafta aslında başlayan biliyorsunuz ki şehir içinde toplu ulaşıma yapılan zam, ardından kent ekmeğe yapılan zam, ardından yine otopark ücretlerinde yaşanan artış ve tabii bununla birlikte göçmen sorununu sıkça dile getirdi, göçmen sorununu değerlendirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Detaylarımıza tekrar